Bazı internet sitelerinde zayıflamadan performans haplarına, kolesterolden zeka haplarına kadar birçok alanda takviye ilaç satışı yapılıyor. Takviye ürünlerin ruhsatları Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'ndan alınırken Türkiye'de internet üzerinden ilaç satışı yapmanın yasal bir dayanağı bulunmuyor. İncelemeler sonucu engellenen internet siteleri arasında daha çok düşük hapları, zayıflama ilaçları, cinsel gücü arttırıcı ilaçlar ve steroid hapları satan siteler yer alıyor. Araştırmalar sonucunda sadece hastanelerde doktor kontrolünde hastalara verilen düşük haplarının da internette yüksek fiyatlarla satışa sunulduğu belirlendi. Fiyatı 10 lira 18 kuruş olan düşük hapları internet üzerinden 250-350 lira arası değişen fiyatlarla satılıyor. Edinilen bilgiye göre bakanlıkça 2015 yılında 1023 internet sitesi incelenerek toplam 416 internet sitesinin erişimi engellendi.